YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yine saçma salak
Biz salak mıyız ya?
<laughs> challenge'lardan bir tanesine yine. Öyle ama bu çok saçma salak bir şey. elli tane biber yenir mi? elli tane biber. Arkadaş burada da elli tane var. Burada da elli tane biber var. Ee, en fazla biberi yeme şeyi yapacağız.
Yok, elli biberi en kısa sürede yeme değil miydi?
Ha, en kısa süre değil ya, en fazla biber yeme.
En fazla biber.
En fazla biber. Kim en fazla? Şimdi otuz yaptım ya, otuz bir, sen otuz birde ben pes edersem yok yapamam otuz bir dersem bitti yani.
Ha, tamam. Süre yok.
Yani. Süre olsun mu bilmiyorum ki. Süre olursa daha hırslı olur galiba değil mi?
Yani kaç dakika diyelim?
Süre olur. Süre olur. Ee, kaç dakika diyeyim? Kaç dakika diyeyim? <laughs> Oradan gelince biri cevap versin.
Kaç dakika diye? <laughs> Oradan biri çıkıp cevap.
<laughs> Kaç dakika diyelim? Evet, güzel soru.
Bu arada yeni kombinimiz nasıl? Aşağıda yorum bekliyoruz arkadaşlar yeni kombinimize. Bakın böyle turuncu turuncu oldu.
Aa, turuncu civcivler. <laughs>
Turuncu civciv mi olur ya?
Sarı civciv. O nasıl olmaz? Sarı, turuncu, mavi, yeşil, çeşit çeşit.
Boyuyorlar onları.
Fark etmez ki, var işte yani sonuçta. Onlara benziyor.
Orijinalinde yok.
O, onlara benziyoruz aynı. Öyle var ya sarı rengarenk görüyorsun civcivleri. Ee, üç, beş dakika diyelim ya.
beş dakika.
beş dakika.
beş dakikada en fazla biber yeme.
Ya en azından şöyle de bir şey olabilir. Hani arada ben durursam mesela sen de durursan o bir mola olmuş olur, anladın mı? Yanlış mıyım?
Hı, tamam oldu.
Bence öyle olur. Hani mola gibi olur, tamam mı o şey?
Vallahi şu an
Hani di, mesela hırs yaparız ya. üç atarız, beş atarız, sonra birden belki dinlenir, belki de bir tane de pes ederiz. Bilmiyorum, hiç bilmiyoruz, yemedik hiç.
belki de bu elliyi bitirip üstüne bir elli daha alırız.
Bunu ilk kez yapıyoruz. Yok artık. <laughs>
Hadi bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başladık.
Çiğnemeden yutabiliyor muyuz? Kaldı ki. <laughs> Bir de ben ve çiğnemeden yutmak. Kaç yedin ya?
Ağzımda çiğneyip çiğnemediğini hiç bilemem ki. Oh. Ayran sınır şartımız falan yok arkadaşlar. Hmm.
Zehir lan bu. Bildiğin zehir.
Ben şu an çiğnemeden yutuyorum. Küçüklere yutuyorum da büyüklere gelince ne yapacağım onu bilmiyorum.
Ya. Benim yerken sorun değil.
Benim yerken sorun.
Anladınız siz onu.
<laughs> Benim de tam tersi yerken sorun.
Ben
Ben bunları çiğnemeden yutuyorum ya. Bir şey olur mu acaba? Hı?
mideye bir şey olabilir bilmiyorum yani. Bence çiğnemeden yutmamak lazım diye düşünüyorum.
Hı. Niye? Sarımsağı falan çiğnemeden yutun diyorlar.
Çiğnemeden yutunca da eğlencesi olmuyor ki, ağzında hiç acı yok.
Biraz şey yapacağım kadar he, ağzımda bir şey yok.
Kaç oldu ya? Bir sayalım mı?
Hmm.
Bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Peçete lazım <laughs> arkadaşlar. Arada bunu yapıyoruz çok uzun zaman gibi.
Senin kaç?
yirmi sekiz.
Ulan çiğnemeden yutsam da gene geçemiyorum herifi.
<laughs> Aa, ara, açık ara yaptı. <laughs> Yuh. Yuh ya. elli tane gömdü. Mide nasıl? Midem kötü.
Hmm. Hmm.
Yanıyorum lan.
Oh.
O değil, midem çok kötü.
Hayırdır, pes mi?
Yetişmem mümkün değil ki, açık ara yarı yarıya hemen hemen.
bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Az kaldı ya.
Ah! Ah! Hayatım! Ay!
Hayır. Olmaz. Bunu kaybedemem.
Yok ya, vicdansız ya.
Hmm.
Ben of.
kırk beş oldu.
otuz saniye kaldı. Yok ya.
Hmm. Hmm. Oh.
Ben bunu bir sefer atsam da. Of, biterim. Ah.
Ben bileydim o en sondakileri gömmezdim.
Yok ben pes.
Hadi hadi hadi.
Beter oldum. Ben bunu yiyemem ki.
Ah. Ah.
Biterim.
Ulan az üçkağıtçı değilsin.
Bitti.
Öncesinde söylemiyorsun da.
Yani yiyebileceğimi düşündüm. Bir hevesli ama. Midem çok kötü.
Ben bir de yirmi tanesini çiğnemeden yuttum. Ama iyi ki öyle yapmışım. <laughs>
Ben de çiğnemeden yuttum. Sanki çiğneyerek bunlar yutulur mu? Bu kadar şey yenebilir mi arkadaşlar? Çiğnedik de şöyle. Şimdi çok büyükler. Mesela şu büyük. Bunu direkt yutamazsın. Yarıya kadar şey var. Kırdım bir iki parça. Dişimle kırıp kırıp yutuyorum. Ama şey ya.
Vallahi. Ah.
Mide ne olacak lan böyle?
Ah.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Daha bitmedi. <laughs>
Ah. Ah.
Ha, ayran bitmiş.
Ah. Ah. Oh. Ah. Ah, hayatım. Ağzım çok kötü.
O değil de ayran bitti, yetmedi.
Ah. Hmm.
Oh.
Hmm. Ah.
Çok kötüyüm ya.
Başım dönüyor.
Lan böyle, ben hiç acının böyle bir şey yapacağını düşünmemiştim ya.
Ya ya bir de bana şeyden önce, çekimden önce artistlik yapıyordu.
Çekimden önce artistik dediğim şey hani yirmi tane yeriz bitir. yirmi taneyle şey mi olur, challenge mi olur?
Dilim alev oldu, yanıyor lan. O değil de bunun sonrası kötü ya.
Ben bunu yiyeyim.
Mide mide berbat oldu.
Git. Çıkar o zaman, ne diyeyim?
Neyse şey, hadi kapatalım.
Ah.
<laughs> Oraya bakınca daha çok gülüyorum ya. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka istediğiniz challenge'lar, başka istediğiniz challenge'lar varsa onları da yapmaya hazırız.
Wow, daha çok yandı. Ah, evet.
Ne olduğunu çok önemi yok. Ha, bunları bile yapıyorsak onları da yaparız. Ee, kanalımızı paylaş, kanalımızı başkalarına önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bak eş, dost, akraba, cümbür cemaat herkes abone olsunlar. Bir an önce daha kaliteli videolar yapalım. Görüşmek üzere.
Ay.
Ah.